Merhaba arkadaşlar, Işıl'ın Pembe Dünyası kanalına hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, Işıl'ın Pembe Dünyası kanalına hoş geldiniz. Bugün
Evet arkadaşlar, bugün üzeri çikolatayla kaplı Çorum leblebisi challenge yapacağız. Herhalde hiç böyle bir şey görmemişsinizdir şimdiye kadar. Bir de beyaz çikolatayla kaplı olanlar var, siyah çikolatayla kaplı olanlar var.
ama ben siyahları seviyorum.
Evet ama bu kadar şekeri nasıl yiyeceğiz bilemiyorum. Çok fazla çünkü. Işıl'cığım bence bunları yarıya bölüştürsek şöyle. Yani ben hayatta yiyemem çünkü. Oğlum sen şimdiden ağzına koydun. Dur onu koyma içine, ağzına koydun. Şöyle yapsak yani diyorum bak. Şunlar çok fazla. Şunu döksek şöyle. Şunu yarıya bölsek. Yoksa arkadaşlar hayatta bitmez bunlar var ya. Şöyle yapsak diyorum yani. Ha, sayıyla falan. Evet.
Tamam.
Tam mıdır acaba? Tamam. Ha bu arada arkadaşlar söylemeyi unuttuk. Kaybeden için pekmezsiz tahin yeme cezası. Işıl da hiç sevmez. Ben biraz severim ama öyle şey değil. Hani pekmezle yerim yani. Tek başına yemem. O yüzden ikimiz için de bu bir ceza olacak. Evet. Hazır mısın?
Ben buldum bu cezayı.
Arkadaşlar bu arada söylemeyi unuttuk. Ağızla yiyeceğiz. Hiç el falan kullanmayacağız.
Evet.
1, 2, 3, başla.
Işıl'ın Pembe Dünyası. Olamıyorum.
Hayır böyle yapabilirsin canım. Bu Işıl bu bile bitmez be.
Keşke sus desin.
Oha bir de susuz. Oo. Çok ağır gelir bu.
Susu.
Yapacak bir şey yok artık. Hadi.
Keşke.
<laughs>
Hak.
Ne oldu? Pes mi diyorsun şimdi? Gerçekten mi? Arkadaşlar <laughs> bu kadar kısa süren bir challenge gördünüz mü şimdiye kadar? <laughs> Daha yeni başladık. Çocuk hemen su falan demeye başladı. Pes demeye başladı. Dur dur. O zaman hiç şansın yok. Ama bir şey söyleyeyim mi? İyi ki pes dedi arkadaşlar. Yoksa ben bak şunları yarıya bölüştük, ben bile bitiremezdim gerçekten. Evet. O zaman Işıl'cığım hemen cezan olan bu pekmezi seve seve ben sana vermeye hazırım.
Pekmez.
Tahin pardon. <laughs> Haydi bakalım.
Yarım kaşık olsa.
Hayır.
Yarım.
Hadi bakalım. Tahin saf bir tahindir ama hiç katkısız. Nasıl tadı? Müthiş değil mi?
Su.
<laughs> Dur, arkadaşlarımıza hoşça kal demeden nereye su su falan hemen.
Hadi.
Su istiyorum.
Arkadaşlar susuz bu şekerler var ya, çikolatalı şekerler hiç gitmiyormuş. Ama çok güzel tatları. Hadi arkadaşlarımıza hoşça kal yapalım o zaman. Evet, videomuzu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.
Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.
Yorumlarınızı da bekliyoruz.
Yorumlarınızı bekliyoruz.
Videomuzu da paylaşırsanız çok seviniriz.
Videomuzu paylaşırsanız çok seviniriz. Hoşçakalın.
Hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay.
Sizin için hazırladığımız bu güzel videoları da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Yeni videolarımı önce sizin görmeniz için abone olmayı unutmayın.
Evet, ne oldu?
Hoşçakalın.
Ay, <laughs> eyvah.
Bay bay.
<laughs>
Bay bay.